Merhaba, bugün sizlerle fiyat performans klavyelerini ucuzdan pahalıya doğru sıraladım. Tek tek bunların özelliklerini size anlatıp inceleyeceğiz. Ürünlerin fiyatları değiştiği için güncel fiyatlara ulaşabilmek adına açıklama kısmına bütün ürünlerin linkini bırakacağım. Linklere tıklayarak klavyelerin güncel fiyatlarını öğrenebilirsiniz. İlk klavyemiz Hadron HR833 isimli bir oyuncu klavyesi. Pek de bir özelliği yok. 1,2 metre kablo uzunluğu ve 80 milyon tıklama süresi var. 1 wattlık düşük güç tüketimine sahip. Şu anki fiyatı 39.90. Dediğim gibi açıklama kısmında link vereceğim. Linklere tıklayarak güncel fiyatlarını öğrenebilirsiniz. Eğer bütçem çok düşük diyorsanız, fazla kullanmayacağım, 1-2 aylık işim var diyorsanız bu klavyeyi alabilirsiniz. Pek önermiyorum fakat dediğim gibi 1-2 aylık işiniz olur, 1-2 aylık bir ihtiyacınız olur. Bu klavyeyi tercih edebilirsiniz. Uzun kullanımda sizi yarı yolda bırakabilir. Bir sonraki klavyemiz Everest, yani Rampage'in alt markası olan Everest'in KB97 modeli. 1,5 metrelik bir kablo uzunluğu var ve 80 milyon tıklama ömrü var. Windows, iOS ve Linux işletim sistemlerinde çalışan bir oyuncu klavyesi. En büyük avantajı da kaliteli malzemelerden yapılması. Bir önceki klavyeye göre kaliteli tabii ki. Çünkü bu fiyatta kaliteli diyebileceğimiz bir ürün olamaz. 64 TL'lik bir fiyatı var ve dediğim gibi bir önceki klavyeden bunu ayıran tek şey malzemelerinin kaliteli olması. Bir sonraki mouse'umuz yine Everest marka bir gaming klavye KB-120 modeli. Yine 1,5 metrelik bir kablo uzunluğu bulunmakta. 1 milyon tuş tıklama ömrü bulunmakta. 518 gram ağırlığında, yaklaşık yani yarım kilo ağırlığında ve 24 aylık garantisi bulunan bir ürün. 24 aylık garantisi olması ve 1 milyon tıklama ömrünün olması biraz beni etkiledi diyebilirim. Fiyatına göre gayet iyi bir klavyeye benziyor. Eğer bütçem 90 TL aralığında diyorsanız ve iyi bir ürün istiyorum diyorsanız Everest'in KB-120 modelini alabilirsiniz. Şu anlık güncel fiyatı 89.90. Eğer bu paraya yakın bir bütçeniz varsa bu klavyeyi tercih etmenizi öneririm. Bir sonraki klavyemiz Rampage'in KB-R57 modeli olan bir oyuncu klavyesi. Bu klavyenin RGB ledleri bulunuyor. Tabii bir önceki klavyemizde de RGB ledler vardı. 1.3 metrelik bir kablo uzunluğu var. Windows ve Mac bilgisayarlara uygun. 10 milyon tıklama ömrü var. Bu ürünün de 24 aylık garantisi bulunmakta. Bu ürünü bir önceki üründen ayıran farkları RGB ledlerinin ayarlanabilir olması, lazer baskılı ışıklarının olması ve kablosunun örgülü olması. Yani kablo örgülü olunca ne oluyor diye soruyor olabilirsiniz. Kablo kolay kolay bükülmüyor ve bükülmeyince de kolay kolay bozulmayan bir kablo türü örgülü. 620 gram Ağırlığında. Ağırlığını pek de önemseyeceğinizi sanmıyorum. Zaten standart ağırlıklarda oluyor bütün klavyeler. Bu da bir standart ağırlık, 620 gram gayet normal. Bu ürünün fiyatı şu anda 130 TL. Rampage marka ışıklı gaming klavye. Bir sonraki ürünümüz yine Rampage marka KB-R79. Bu ürünün yine 1,5 metrelik bir kablo uzunluğu bulunmakta ve 30 milyon tuş ömrü bulunmakta. Tasarımsal açıdan en büyük özelliği ise metalik bir renk kullanılmış olması klavyede. Gayet şık ve güzel görünen bir klavye. Gökkuşağı aydınlatmalı ve birçok ayarlanabilir aydınlatma RGB ledleri bulunan bir klavye. Lisa, Linux, Mac ve Windows olmak üzere bütün işletim sistemlerinde bu klavyeyi çalıştırabilirsiniz. Kablo tipi, kablosu plastik yapılmış, örgülü bir kablo yapılması aslında daha iyi olurdu fakat pek de bir sorun teşkil edeceğini sanmıyorum ama örgülü bir kablo kullanılması daha doğru olurmuş. Bir sonraki klavye Konfulon adlı bir klavye. Bu markayı çok fazla duymadığınızı ben de biliyorum. Çünkü ben de ilk defa duyuyorum bu markayı. Konfulon V5 modeli bu. Mekanik ve RGB ışıklı bir klavye ve yaklaşık 9-10 RGB LED kombinasyonuna sahip. Metalik bir gövde kullanılmış klavyede ve bu klavyenin ömrünü her zaman uzatır. Ergonomik bir tasarım sayesinde el yerleşimleriniz oldukça rahat olan bir klavye. Klavyede mavi switch tuşlar kullanılmış. Yine 1,5 metre uzunluğunda bir örgü kablosu bulunmakta. Dediğim gibi bu markayı çok duymadım ama kullananlar gayet memnun. Araştırdığım kadarıyla gayet iyi bir klavye. Bu ürünü de tercih edebilirsiniz. Bir önceki üründeki, yani Rampage marka üründeki tek eksi kablosunun örgülü olmamasıydı ve bunda da kablosu örgülü. İkisinin fiyatı da 220 TL. Bana kalacak olsa işimi riske atmayıp Rampage marka olanı alırdım. Fakat Konfulon olan markanın da iyi bir marka olduğunu ve hiçbir şikayet olmadığını da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim size. Tercih size kalmış. İkisi de 220 TL. Bir sonraki klavyemiz Gamepower'ın Calypso Mekanik Red Switch oyuncu klavyesi. Bu oyuncu klavyesi su geçirmez bir klavye ve alt desteği bulunan mekanik bir klavye. Bu klavyede 11 farklı dinamik ışık efekti bulunmakta ve bu ışık efektlerini tek tek ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi mekanik bir klavye zaten. Metalik bir kasa, yani metal bir gövde kullanılmış klavyede ve bu da klavye ömrünü uzatacaktır tabii ki. Sıvıya dayanıklı nano kaplama sayesinde su geçirmez bir özelliğe sahip. Bu ürünün fiyatı da 375 TL. Eğer bu fiyat bandında bir bütçeniz varsa kesinlikle Gamepower'ın bu klavyesini tercih etmenizi öneriyorum. Çünkü birçok markayı inceledim ve En iyisi olan Gamepower, bu fiyat için Gamepower gerçekten iyi bir ürün çıkarmış. Gerçekten çok iyi bir klavye diyebilirim. Bir sonraki klavyemiz SteelSeries'in Apex 3 RGB bir oyuncu klavyesi. RGB ledler konusunda gayet gelişmiş bir ürün bu. Yine su geçirmez bir özelliğe sahip. Hasarı önlemek için ekstra dayanıklılık ile tasarlanan bir ürün. RGB ledlerini de dediğim gibi kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. 20 milyon tıklamalık bir tuş ömrüne sahip. Düşük sürtünme özelliğini kullanarak da gayet sessiz bir klavye yapmışlar ve işlerinde gerçekten başarılı bir marka. Tıklanabilir metal silindir bir malzeme sayesinde ses seviyesini ve ayarlarınızı düzenleyebiliyorsunuz. Klavyenin sağ üst tarafında bulunuyor ve gayet işinizi kolaylaştıracak bir bölüm. Tabii ki bilek desteği bulunan bir klavye bu. Gayet ergonomik bir yapıya sahip. Bu ürünün fiyatı 699 TL. Bana soracak olursanız ben 200 TL'lik klavyeyi tercih ederdim. Rampage'in KB-R79 modeli. Nedeni de bir klavyeye 600 TL vermenin bir anlamı yok. Zaten 200 TL'lik bir klavye sizin işinizi görecektir. Ha yok ben kaliteli bir klavye kullanmak istiyorum derseniz Gamepower'ın klavyesini veya SteelSeries'in Apex 3 modelini kullanabilirsiniz. Bunlar gayet üst düzey klavyeler. Burada size açıkladığım bütün ürünlerin linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Tek tek inceleyebilir, fiyatlarına göz atabilirsiniz. Çiçek sepetindeki anlık indirimleri paylaştığımız Telegram grubumuzun linki de açıklama kısmında. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.